Selamlar. <laughs> Bugün size kamp ekipmanlarımı tanıtacağım. Kullandığım perfect eşyalar var. Çok minimal ve kullanışlı. Size ilk önce mat ve çadırımdan başlayayım. Şöyle matı çadıra sarıyorum. Bunu Berkay'dan öğrendim. Güzel taktikmiş. Bu bildiğimiz Decathlon'dan aldığımız on beş liralık falan mat galiba. Yani bu mat olmazsa olmaz. Çünkü işte alttan soğuk geçirmiyor falan. İşte taşlar sırtınıza batmaması için bir yerden bir yükseklik sağlıyor. Bir sürü mat çeşidi var. Ama ben şimdilik bunu taşıyorum yanımda. Benim şişme matım falan da var. Onların videosunu ayrıca çekeceğim. Bu çok hafif, çok ucuz, kullanışlı bir mat. O yüzden bunu tercih ettim. Arkadaşımdan miras kalan bir Arpenaz iki Plus çadırım var. Bu çadır iki kişilik, iki nokta dokuz kilogram, yani üç kilo, çok ağır aslında. Bence bir iki buçuk, iki falan çadır yapmaları lazım. Kilogramı çok. İki kişilik ve devasa bir bagajı var. Bütün eşyalarınızı ona sığdırabiliyorsunuz. Bunu ayrıca, e, kuracağım zaten birazdan. Çadırın görünümü çok iyi ya. Yani şuralar bagaj zaten, şu iç kısımlar. Şöyle açayım size. Tabii biraz kurulumu zor sanki. Bak, bakın şöyle. Şurası bagaj kısmı. Ayakkabıları koy, çantaları koy, ıvır zıvırları koy. İçine gelecek olursak içinde sadece iki kişi yatabilir ya. Yani eşya koyma yeri yok. Şurada bir tane ışık asma yeri var. Oraya ışık asıyorsunuz. Şurada bir tane cebi var. Ee, oraya da işte cüzdan, telefon bir şeyler koyabilirsiniz. İki kapılı bir çadır. İki bagajı var. Fiyat performans güzel. Decathlon'da şu an ne kadardır tam bilmiyorum ama iki yüz elli üç yüz civarıdır. Çantam, e, Decathlon'dan aldım yine. Forclaz yetmiş litre çanta. Bu çok büyük. Bunun seksen doksanı falan da var. ellisi de var, altmışı da var. Ben yetmiş tercih ettim çünkü bir sürü şey taşıyorum. Şimdi göstereceğim size. Tıka basa dolu içi. <clears throat> Bu arada bu su geçiriyor galiba. Tabii bunların yağmurlukları falan da satılıyor. Yağmurluk takarsanız su geçirmez. Şöyle yakın çekim alalım. <laughs> Yakın çekim alabilir miyiz? Allah ne verdiyse doldurdum içine böyle tıka basa. Normalde daha dolu. Şu an kış kampında olduğumuz için çok yedek tişört falan almadım yanıma. Neyse. Evet, ateş kutusu. Bu da olmazsa olmaz. Ee, bunu da kurarız birazdan. Çok küçük ve kullanışlı bir şey. Bunu kuruyorsunuz ve içine odun koyup iki dakikada böyle ocak yapabiliyorsunuz. Bunu da kuracağız. Evet. Yani son kurulmuş hali bu. Bunun altına işte çer çöp, birkaç odun atıyorsun. Hemen üstüne de şöyle çaydanlığını koyuyorsun. Anında ocak sana. Çok iyi. altmış lira. Sonra A yüz birden aldım. Mükemmel bardak, tabak, çanağım var. Ee, yani bunlar lazım oluyor. Makarna yapıyorsun, tencereden yiyorsun falan. Hiç gerek yok. Koy tabağa ye. Bardaklarım da çok temizdir açıkçası. Yıkarız şimdi gölette. Böyle bir bez çantam var. Buna elektronikler koyuyorum şu an. Abi kampın olmazsa olmazı bir de bu. Işık. Ya bu olmazsa gece körsün, hiçbir şey göremezsin. Çadır içi aydınlatma çok ihtiyaç var. Ben iki tane şey taşıyorum. Ee, böyle bir ampulüm var. Bunu bildiğimiz <laughs> abi çok kötü ses. Ee, duya takıyoruz ampul yerine. Açıyoruz onu. Yani ışık yanarken bu şarj oluyor. Böyle bayağı şarjı yedi sekiz saat aralıksız yanabiliyor bu. Ve çok güzel aydınlatıyor. Çadır içi, çadır dışı fark etmez. Gece mesela şuraya asarız. Aydınlatır her yeri. Çok güzel. İki ışık taşıyorum. Kafa lambam da vardı. Decathlon'da var kafa lambası. O da çok önemli. Benim kırıldı o. Henüz alamadım. Bu benim GoPro'mun çantası. Ne olur ne olmaz. Ee, darbelerden koruması için böyle bir çanta var. Ve powerbank. yirmi binlik Xiaomi'nin bir powerbank'i var. Rahat altı yedi kere şarj ediyor telefonumu. Yani iki üç kere telefonu, iki üç kere GoPro'ya ediyorum bununla. Bir hafta yaşayabiliyorum. Çok önemli. Neyse, elektronikleri de böyle, e, böyle ayrıca muhafaza edersiniz. Ya ayrı ayrı çantalamamın sebebi kategorilere ayırmak. İşte elektronik, yemek, bilmem ne.
Bu şekilde ayırmanız iyi olur. Heh. Of, mükemmel bir sandalye. Şöyle göstereyim size. Ee, <laughs> biraz pis olabilir ama. Abi bakar mısın sandalye? Çantaya sığdırabiliyorum bunu. Bunu nereden aldık bilmiyorum. Bu benim babamdan babamdan çaldım. Çok küçük. Ben yere çok oturamadığım için taşıyorum bunu yanımda. Böyle. <laughs> Ama güzel, sırtına yaslayabiliyorsun. Için yerden yüksek oluyor, güzel oluyor. Burada cepleri var, bir şeyler koyabiliyorsun falan. Biraz tadilata ihtiyacı var. Paslandı. E, sandalye de önemli bence. Daha sonra yanında şöyle bir Nurgaz tüp kartuşu taşıyorum. E, bu da ayrıca Decathlon'da satılıyor kafası. Kafasını alıyorsunuz. İşte bu kartuş yaklaşık üç buçuk dört saat falan yanıyor aralıksız. Sonra atın diyorlar ama bunu ga-, çakmak gazıyla falan doldurabiliyorlar. Büyük ihtimal ben de öyle yapacağım. Ne atacağım ya? otuz lira falan bu. Çakmak gazı beş lira. Sonracığıma şöyle en sevdiğim nadi-, nacizane parçam hamak. Ee, bu tek kişilik bir hamak. Yine Decathlon'dan doksan liraya aldım. Ee, yani mükemmel bir şey ya. Bunu da şimdi nereye kuralım? Şuraya kuracağım. Kurulumu çok basit. Yani normalde başka bağlama stilleri var ama ben böyle bağlıyorum. İşte bir oradan bir buradan şöyle düğüm yaptım ve çok sağlam oluyor bu. Yalnız iki kişi falan oturmayın buna. Yırtılır ki gördüm yırtanları. İki kişi oturdular, zart diye bir ses çıktı altından. Evet. Böyle. Çok çabuk. Bunda bile uyursun ya. Buraya ben uyku tulumumu atsam uyurum bence. Çok keyifli. Kesin edinin, çok hafif. iki yüz gram falan öyle bir şey. Daha sonra işte tencere, ben şey aradım. Böyle bayağı bir üç dört ay tencere, tava ve çaydanlık seti aradım. En son İzmir'de Kemeraltı'nda bir yerde buldum. Ee, ne markaymış? Camp Out marka. Bilmiyorum, neyse. Dünyanın en güzel ekipmanını gösteriyorum şimdi. Bakın. <clears throat> Bu tavası. Hepsi iç içe giriyor. İşte tavanın tutma yeri. Bunlar e, sıkıştırılmış alüminyum. Yani böyle işte teflonda olur ya, kazırsınız falan bulaşık yıkarken. E, zehirlenirsiniz diye bir efsane var. Gerçek var daha doğrusu. Bunda yok o. Sıkıntı çıkarmıyor yani. İstediğin kadar kazı çıkmıyor bu. Ve e, suyu iki dakikada falan kaynatıyor. Çünkü çok ince. Çok kaliteli. Yani aldığım adam ömürlük kullanırsın dedi. Ne kadar ömürlük olur bilemiyorum ama şuraları falan erir mutlaka. Neyse. Tavası, bu tenceresi gördüğünüz gibi. İçinden de çaydanlık çıkıyor. Abi şu güzelliğe bakar mısın? Mükemmel ya. Sanırım bu bir litre falan alıyor içine. Bu da bayağı bir derin tenceresi. Yemek, makarna, çorba her şeyi yaparsın. Bu bunun kabı. Aldığımda da işte içinde böyle süngeri, tahta kaşığı, ondan sonra öyle şeyler çıktı. sekiz yüz gram. Ee, bunu iki yüz elli liraya aldım. Kemer altında. Yani bunun üst segmentleri beş yüz, altı yüz, yedi yüz diye gidiyor. Fiyat performans mükemmel. Çok ihtiyacım vardı böyle bir şeye. Almış olduk. Şöyle bir kılıfı var bunun. Bunu da Decathlon'dan aldım. Ee, bir sırt çantası. Şu kadar ya, elim, elim kadar. Buna yemek koyuyorum ben genelde. Hani ihtiyacın olur ya çantaya. Şöyle açıyorsun ve sırt çantası oluyor. Ben alışverişe gidiyorum. İşte içine ekmek, e, konserve yiyecekler, tuz, karabiber falan koyuyorum. Çok tatlı oluyor. Yani ayrıca depolama alanı. Sonra bu bıçağımı daha hiç kullanmadım. Geçen bölümde, <laughs> geçtiğimiz bölümlerde şey diyordum. Bıçağıma bakın, bana sponsor olur musunuz falan. Ben gittim kendime sponsor oldum. Bir işte bushcraft el yapımı bıçak aldım. Çok sağlam cidden. Bununla işte ağaç yontmayı falan <laughs> düşünüyorum. İşte bir şeyler, bardak, çanak falan yapmayı düşünüyorum. Şöyle deri kılıfı var. Ve bu da beline takılabiliyor. Yani kemerine takabiliyorsun şuraya. Takılabilir. Böyle dolaşacağım işte. Güzel oldu ama. Buna da ihtiyacım vardı. Bunu da yeni aldım. İlk defa kullanacağım. Gelelim uyku tulumuna. Malum kış geldi. Uyku tulumu şart. Şu an hava biraz serin. Bu eksi beş bir uyku tulumu. Yani markası çok önemli değil. Eksi beş dereceye kadar dayanıklıymış. Polyestermiş. Çok dandik bir şey aslında. Güzel bir şeyler almayı planlıyorum. Bu çok büyük ya. Devasa bir şey. Yani sıkıştırılmış hali bu bir de. İdare ediyorum. Bunu değiştireceğim ileride.
Evet, soğuklarda, yani çok karda kışta değiliz ama serin yine hava. Altıma matımı serdim. Eksi beş derece, e, tulumumu da seriyorum üstüne. Gayet güzel. E, şurada sıkma şeyi de var böyle. İçine gömülmek istersen. Eksi beş bu havalar için mükemmel. Şimdi yastığımı da böyle şey yaparım. Bunu da Decathlon'dan aldım. Ee, işte sekiz yüz mililitre alıyor içi. Termos bayağı soğuk tutuyor. Sıcak da tutuyor, soğuk da tutuyor. Ben test ettim. Sabah dokuzda soğuk su koymuştum. Ertesi gün sabah dokuzda bir içtim. Ağzım dondu. O derece soğuk tutuyor. <laughs> Örneğe bak. <laughs> Neyse, bu bir de shaker olarak kullanılabilir abi. Yani kokteyl falan yapabilirsiniz. Çünkü bak içinde şöyle filtre gibi bir şey var, görüyor musun? İşte buradan işte ne diyeyim, portakal suyu koydun içine falan, böyle şeyli nektarı oluyor onların. Onları geçirmez böyle. Koy içine malzemelerini. Çalkala ve iç. Şöyle de kilidi var. Çantanda falan açılmasın diye böyle açılmıyor. Bu çok güzel. Bu olmazsa olmazım benim. Oh, ne malzemem varmış ya. Bir tane dünyanın en rahatsız yastığı var. Bence bunu almayın. Bu da on yirmi lira falan. Yani bunu da işte şöyle falan şişiriyorum şimdi, şişirmeyeyim de. Çok rahatsız yani, kafanı şöyle koyuyorsun ya mesela. Böyle uyanıyorsun <laughs> abi çünkü çok kötü yani. İçine gömülüyor. Ee, o yüzden normal küçük bir yastık alsanız daha tatlımcık olur. Ben buraya hayat kurtaran şeyler koyuyorum. Baktım çok sinek var abi. İşte off var yanımda. Oram buram kesildi. İşte yara bandı, su geçirmez yara bandı falan taşıyorum. Şu an dezenfektan. Islak mendil şart. Heh. Evet, mesela çadırın bir yeri yamuldu rüzgardan. Çok rüzgar var. Halatla bağla şeye. Ya bu ip her yerde kullanılır. Elektrik bantı var. Çadırın bir yeri delindi, yırtıldı. Elektrik bantıyla tamir et. İdareten. Bu da çok şart. Neyse. Genel olarak böyle. Daha benim şişme yatak var, şişme mat var. Black Fresh üç çadırım var. Onları ayrıca bir kıyaslama videosu yapacağım.
Aynen. Ya benim malzemelerim bu kadar. Bunlar çok ağır abi. Yürüyüş için eziyet. Buradan ne çıkabilir? Ee, sandalye gidebilir. Tüp gidebilir. Bilmem ne gidebilir. Bilmiyorum. Eksiltilebilir ama ben eziyet sevdiğim için taşıyorum bu kadarını. Hatta daha da fazlasını taşıdım daha önce. İzlediğiniz için teşekkür ederim.